Bakın dostlar, harika bir tahinli çöreğimiz oldu. Hem de tam istediğim gibi. Bakın şuradan şöyle açıyorum ve size nasıl tel tel olduğunu gösteriyorum. Bakın, harika. Yani bu yenmez mi dostlar? Hele de oruç açtığımızda veya gece sofralarda şöyle şu yenmez mi? Şunun çıtırlığına bakın bir de. Sevgili dostlar, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Şimdi size harika bir lor böreği yapacağım. Onun için şöyle 6 bardak bir un koyacağım. Bu bir bardak.
Şey diyeceğim sana.
2, 3,
Dilek Tut yemek kanalını ismi
4
bir yemek tarifi oldu. Dilek Tut kanalı bir yemek tarifi oldu.
5 ve 6. Evet, kanalımızın adını değiştirdik dostlar. Bizi bulmakta tabii ki de zorlanabilirsiniz. Şimdi şöyle açıyorum, bir havuz yapıyorum dostlar. Şöyle 2 kaşık şekerini atıyorum. Şöyle 1,5 kaşık da tuzunu atıyorum. Şöyle bir bardak yoğurdumuzu koyuyorum. İçine bir bardak da ılık su koyacağım dostlar. Şimdi ben bir kaşık istiyorum anneciğim. Bakın şöyle beyazıyla siyahını lafa bakın. Sarısını ayırıyorum. Çünkü üzerinde kullanacağım dostlar. Tamam, işte bu kadar. Şimdi şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı da yağ koydum. Evet. Şöyle bir su bardağı da havuzumuza suyumuzu koyuyorum. Şimdi de mayamızı koyacağım. Dostlar, böyle hamur yoğurmayı çok seviyorum. Kolum ağrımadığı sürece. Bakın, ondan sonra da güzelce havuzumuzda hamurumuzu kararak kenarlarından kenarlarından harika bir havuzumuz oldu. Bakın, oh mis gibi. Ben hamurla oynamayı seviyorum dostlar. Böyle yoğrulduğunda görüşeceğiz inşallah.
Çok güzel bir hamurumuz oldu.
Hmm.
Bakın dostlar, bezelerimizi ayırdık. Şöyle koyalım. Üstünde güzelce kapatalım. Hem mayalansın hem de bezelerimiz dinlenmiş olsun. Böyle evinizde bulunan temiz bir muşamanın arasına koyarsanız hamurumuz daha bir güzel paylaşır. Şerif ablaya teşekkür ediyorum. Bunu bana Kadirli'den yollamış. Bakın dostlar, böyle açtım. Bezelerimiz koca koca gözüküyor. Vallahi. Bak birbirlerine birleşmişler. Koca koca olmuşlar. Şimdi bunları açacağım inşallah. Göreceğiz hep beraber. Görüşeceğiz dostlar.
Kokusu çok güzel geliyor.
Bakın dostlar. Hamurumuz böreklik hamur olarak yoğurdum ama hamurumuz arttı. Ben de harika bir tahinli çörek yapmaya karar verdim. Şöyle çok güzel. Çok güzel kabardı. Çok. Şöyle açacağım biraz. Çok büyük büyük de açmayacağım dostlar. Şimdi görüşeceğiz. Görüşeceğiz. İçinde tahinimiz var, yağımız var. Bir de şekerimiz var tabii. Şeker olmazsa olmaz. Bir de cevizimiz var çekilmiş.
Bir tanesinin açılımını gösterelim.
Bizim kanalımız yemek kanalı gibi böyle hani sohbetli kanal. Çıt pıt çıt pıt. 5 dakikalı olan değil.
Maalesef biz kendi olduğumuz gibi yapıyoruz. Ekleme dekleme yapmıyoruz. Onun için de ancak bu kadar oluyor. İşte bu kadar yeterli dostlar. Bu büyüklükte açacağım dördünde. Kaşık ver kızım ya da bir çırpacak ver.
Tamam.
Bakın dostlar, 250 gram kadar, hatta 250 gramdan da biraz fazla, ben ölçmedim dostlar, yalan söylemeyeyim.
Tahmini ağırlık.
Tahmin tahinimizi iyicene sıyırarak güzelce kabımıza boşalttık dostlar. Kimse istemez bir şeyinin ziyan olmasını. Evet. Şimdi bu tamam. Şimdi bunun içine şöyle bir bardak da çiçek yağı döküyorum. Şöyle iyicene karıştırıyorum dostlar. İyicene karıştırdıktan sonra görüşürüz. Bakın dostlar, böyle tahinimizi bolcana gezdiriyorum. Her yerine atacağım üstüne.
Şeker attın mı? Ha.
Şeyin üstüne, şey değil.
Hı hı.
Şöyle mümkün olduğu kadar her yerine gelecek şekilde bolcana, ben bol tahinli seviyorum dostlar bunu. Eminim siz de seveceksiniz çünkü tahinin beslenme değeri de çok yüksek. Biliyorsunuz susamdan yapılıyor.
Biliyorsunuz çok kalori. Azıcık bir şey ye, bütün gün aç kal.
Ama
Hatta 3 gün aç kal. Ama değer mi? Değer.
o kadar böyle bol döküyorum ki dostlar. Seviyorum çünkü ben. Eminim sizler de seviyorsunuzdur.
Ben de çok seviyorum anne. Söyleme say.
Bunu en çok Antalya'da yapıyorlar.
Kırmızı çizgimiz Antalya'da.
Evet.
Anne daha oynayacaksın mı?
Evet. Oynayacağım. Buradan Antalya'daki bütün dostlarımıza selam olsun. Bakın her katına şöyle 1,5 tatlı kaşığı şeker atıyorum. Şöyle neredeyse 2 yemek kaşığı da ceviz atıyorum.
Şöyle birazcık da un ekliyorum ki dostlar tel tel olsun diye. Bakın şimdi de ikinci katını seriyorum. Eğer küçük gelirse şöyle çekiştirebilirsiniz dostlar hamurumuzu. Çekiştirmekte fayda var. Bakın.
Şimdi katlar bu şekilde ilerleyecek.
Evet, katlar dördünü de üst üste koyacağız ama hepsi de bu şekilde ilerleyecek yani.
Çekimde olduğunu unuttum da. Ceviz yeme derdine düştüm.
Olur o kadarcık. Yani. Bakın dostlar, ters çevirdim. Biraz da şöyle altındakileri de şöyle üstüne çekelim ki şöyle gücümüz yettiği kadar sündürelim hamurlarımızı. Evet. Geriye kalanında ne yapıyoruz? Böyle.
Tam bir bomba. Atom bombası gibi oldu. Yarın bunu yiyip yiyip hastanede koşturayım ben.
Koştur kızım.
Bakın dostlar, çok harika bir çöreğimiz oldu.
Oynuyorsun gene.
Kızım hoşuma gider. Ben zevkle yapıyorum işimi. İşimi derken yemeğimi. Artık işim olmaktan çıktı dostlar. Eskiden aşçıyken bu benim işimdi maalesef. Ha, böyle şeyler yapıyor muydum? Binde bir. Birazcık da un serpiştireceğim.
Bunu ben iş yerine götürebilir miyim?
Bilmem, düşünmem lazım.
Hepsini.
İş yerindeki arkadaşlarım beni iyi izlerse olur. Yani yoksa yok.
Tamam. Peki efendim. Pek tabii. Pek mükemmel.
Bakın dostlar. Biraz tombul olduk ama şöyle sündüreceğiz. Yani böyle tombul oldu diye böyle tombul bırakmayacağız. Bir tane yağlı kağıt verir misin kızım?
Tabii ki efendim.
Bakın dostlar, şimdi şöyle büküyorum. Şöyle genişçe büküyorum. Şöyle alıyorum ve bunun üzerine koyduktan sonra şöyle elimizle yastalıyoruz ama birazcık beklesin öyle dostlar.
Bir elini.
Şöyle bir üzerine örtelim, yarım saat beklesin. Dostlar, çöreğimiz çok güzel kabarmış ve harika olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Çöreğimizi elimizle gücümüzün yettiği kadar böyle genişletiyoruz.
Bakın dostlar, şöyle güzelce yumurta sarımızın üzerine birazcık da yağımızdan döktük. Tereyağı bu dostlar. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra çöreğimizin üstüne bolca sereceğiz, Allah izin verirse. Süreceğiz. Ha işte sereceğiz dostlar. Ben ne dersem siz anlayın. Allah bana da yardım etsin, size de. İşimiz zor. Bu konuşmayı öğreneceğim de ne zamana kadar, ne zaman Allah izin verirse öğreneceğim. Böyle kalmayacağız. Şöyle güzelce de bolca da sürelim. Gerçekten güzel oldu.
Ve fırına gidiyor.
Evet, dur, daha fırına gitmiyor. Kim dedi fırına gittiğini?
Ya ne yapıyorsun?
Daha işi var. Bakın dostlar, üzerine de şöyle bolca ceviz atıyorum. Fıstık olabilir. İlla ceviz olmasına şey değil. Üzerine atacağınız fıstık olabilir. Fındık olabilir. Badem olabilir. Yani evinizde ne varsa illa şunu atacağız değil.
Hiçbir şey yoksa hiçbir şey de atmayabilirsiniz.
Evet. Şimdi dostlar üzerine şöyle birazcık da ne gezdiriyorum? Şeker. Çünkü tahinli çöreğin şekeri olmalı. Ve şimdi doğru fırına. Şimdi oldu işte.
Şimdi fırın vakti.
İşte dostlar, harika olmuş. Bakın dostlar, harika bir tahinli çöreğimiz oldu. Hem de tam istediğim gibi. Bakın şuradan şöyle açıyorum ve size nasıl tel tel olduğunu gösteriyorum. Bakın, harika. Yani bu yenmez mi dostlar? Hele de oruç açtığımızda veya gece sofralarda şöyle şu yenmez mi? Şunun çıtırlığına bakın bir de. Tam olmuş dostlar.
Tamam, biz yemeğe devam ediyoruz.
Gerçekten.
Videomuz bitti. Bu kadar. Hoşça kalın. İzlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bizi de buralardan izleyin dostlar. Bakın böyle güzel şeyler her zaman ele geçmez.
Ben deniyorum.
Mükemmel olmuş.
Çay yapalım anne hemen.